Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Excel'de sayfalar arası geçişi nasıl yaparız? Yani bağlantı oluşturmayı nasıl yaparız? Onu göstereceğim. İsterseniz hemen hızlıca başlayalım. Öncelikle bir görsel oluşturmakla başlayalım. CTRL ile birlikte alttaki sayfalarımı seçiyorum. Bunu seçmemdeki amaç burada oluşturacağım görselin tüm sayfalarda oluşmuş olması. Öncelikle şöyle 3 hücreyi seçip H sütununa kadar arkayı turuncu en koyu rengini yapmak istiyorum. Buraya ana sayfa yazmak, malzeme listesi yazalım. Stok durumu, müşteri tablosu diyelim. Burada yazı rengimizi de açık turuncu seçelim. Böylelikle beyaz gözüksün. Şimdi herhangi bir sayfaya tıkladığımızda bu toplu seçim gidecektir. Böylelikle malzeme listesi, stok durumu ve müşteri tablosunun her birine bu işlem gerçekleşmiş olacaktır. Boyutlarını da hepsini ayarlayalım. Şimdi ana sayfada hepsine bir bağlantı noktası oluşturalım. Ana sayfa yazılı hücreye gelip sağ tıkladığımızda bağlantı oluştur var. Bağlantı oluştura tıkladığımızda açılan şeyde bu belgeye yerleştir kısmından hangi alt sayfayı atamak istiyorsak onu seçeceğiz. Ana sayfaya ana sayfayı seçiyorum. Malzeme listesine geliyorum. Sağ tıklıyorum. Aynı işlemi de bunlar için yapıyorum. Malzeme listesini seçiyorum. Tamam diyorum. Stok durumuna geliyorum. Bağlantı diyorum. Stok durumu diyorum. Müşteri tablosuna geliyorum. Bağlantı diyorum ve müşteri tablosu diyorum. Tamam'a tıklıyorum. Burada yazımızın şeklini hemen değiştirelim. Altı çizgiyi kaldıralım. Yazı rengimizi yine açık turuncu yapalım. Şimdi burada ikinci hücreyi komple kopyalıyorum ve malzeme listesine, stok durumuna ve müşteri tablosuna hepsini yapıştırıyorum. Böylelikle o bağlantı atadıklarım bütün sayfalara geçmiş oluyor. Şimdi burada hangi sayfada olduğumu belli etsin diye bulunduğum sayfanın rengini açık, diğerlerinin rengini daha soluk yapacağım. Ana sayfayı biraz daha şöyle soluk yapalım. Malzeme listesine gelelim. Burada da ana sayfayı soluk, diğerlerini de soluk yapalım. Malzeme listesi açıkta kalsın. Stok durumunda bunları soluk bırakalım.
Müşteri tablosunda da bu üçünü soluk bırakalım. Böylece geçiş yaptığımızda hangisinde olduğumuzu görmüş oluruz. Yani anlamış oluruz kısa yolla. Şimdi malzeme listesine tıkladığımızda malzeme listesine gelmiş oluyoruz. Stok durumuna tıkladığımızda stok durumuna, müşteri tablosuna da tıkladığımızda müşteri tablosuna gelmiş oluyoruz. Bunu şöyle de deneyebiliriz. Ana listeye buraya 1 yazalım. Malzeme listesine 2 yazalım. Stok durumuna 3 yazalım. Müşteri tablosuna da 4 yazalım. Şimdi müşteri tablosunda 4 yazılı. Stok durumuna geliyorum 3. Malzeme listesine geliyorum 2. Ana sayfaya geliyorum 1. Görmüş oluyorum. Siz bu alt sayfaları çoğaltabilir ya da azaltabilirsiniz. Çalışma aynı şekilde olacaktır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsak sevinirim. Hoşça kalın.